Günaydın.
Günaydın.
Evet, bugün yine harika bir yürüyüş yapacağız. Hava çok güzel. Şu anda Karesi'nin Deliklitaş köyündeyiz. Deliklitaş'tan Gören Deresi'ne doğru ineceğiz. Dere boyunca yürüyüp sonra bir mağaramız var. Bulabilirsek o mağarayı bulacağız. Yaylacık Mağarası. Orada böyle keyifli günler geçir, zamanlar geçireceğiz, değil mi?
Saatler.
Sonrasında da parkurumuzu bilmiyoruz tabii. Ondan sonra nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Zamana göre bakacağız. Bakın arkada ekip hazırlanıyor. Biz de Yeliz'le hazırlandık. Bekliyoruz ekibi. Şimdi yürüyüşe başlayacağız. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Evet. Keyifli, yağmursuz bir yürüyüş olsun istiyorum şimdilik.
Evet, hadi bakalım, görüşürüz. Şu anda böyle yoğun bir bitki örtüsünün içinde kendimize yol arıyoruz. Bakın.
Adnan merhaba.
Valla Adnan abi, normal şartlarda kolay da biz doğanın bize yaptığı sürprizi düşünemedik.
Değil miydi? Kolay mıydı? Kolay mıydı? Doğru.
Dere kenarına inmeye çalışıyoruz. Görün halimizi bakın. Bekliyoruz, buradayız. Evet, sesime gelin. Aşağıya doğru sesime gelin bak. Çok yakınız. Buradan devam. iki üç kilometredir böyle bir sıklıkta yürüyoruz. Bakın.
Şurada şurada yarım metre bir iniş var.
Tamam. Gelin gelin arkadaşlar. Bekliyoruz. Savcı abi. Tamam.
Hadi aşağıda ekmek
Nereden? Soldan mı geliyorum abi?
Buradan biraz daha aşağı iniyorsun. Biraz daha aşağı iniyorsun.
Soldan gel abi.
Evet. Yürüyüş yapıyoruz şu anda. Nasıl keyifler?
Valla harika. Enerji süper.
Sen kolay mı diyordun?
Şey, ben daha hızlı ilerlemek istiyorum. Böyle yuvarlanmak falan.
E, işte bu, ya istiyorsan yuvarlanabilirsin. Evet bakın ekip de burada. Bir kısım da buradan geliyor. Evet, dikkatli. Böyle yürüyüşümüze devam ediyoruz. Bakalım. Çok az kaldı. Sen abla.
Anam.
İnemeyeceksin mi?
İnmeyeceğim, ben burada kalacağım.
Sen kal, <laughs> sen kal burada.
Ben burada kalacağım arkadaşlar.
Aşkıma bak benim be. Nasıl bekliyor valla. Evet bakın şuradan iniyoruz şu anda. Tırmıklar var. Nasıl parkur beğendin mi Ayşen abla?
Çok beğendim.
He?
Şahane.
Nasıl, bunu kinayeyle mi söylüyorsun?
Yok. Cidden çok beğendim.
<laughs> Şuradan da inersen daha çok beğeneceğim bence.
Evet, ay, aa, o şey gelecek tepemize, şu, şu dalı al.
Şimdi yol... Evet, yol açıldı. Süper. He? Şimdi...
Şimdi oturacağım.
Evet.
Aha bak vallahi benim boyum kadar burası. Anam.
Ayşen abla.
Kesin benim boyum kadar.
Hadi Ayşen abla.
Evet, en büyük Ayşen abla.
Sen inersen tamam.
Tutun beni.
<laughs> Onur, Ayşen ablayı al. Ayşen ablanın boyu yetmiyor. <laughs>
Ay Ayşen abla çok hoş.
Ne yapayım, kucağıma mı alayım?
Hayır.
Gel ablacığım sen sarıl bana.
Ay dur.
Sarıl bana. Sarıl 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 sarıl.
Ay Ayşen ablam çok tatlısın ya.
Evet, gayet güzel oldu.
Gel.
Ayşen ablam çok tatlısın.
Allah geçeyim ben de.
Oy.
Ya bakar mısın benim
Gel gel.
Onur, Onur sen
boyum kadar burası.
Şöyle omzumdan gel.
bence sen bence yol açmaya devam et abi.
Omzumdan gel. Sırt, sırtımdan gel. Evet.
Biraz öne gidersin ben atlayacağım.
Ben engel olayım şöyle. Gel sırtımdan. Destek al.
Oh, bu nedir?
Yürü be.
Evet, sen inmeli çıkmalı bir şeyler istiyordun işte.
Evet, çok yavaşız. Şikayetim bu sebepten. Duraklamayı sevmiyorum.
Bu şimdi kötü. Ne yapıyorum?
Oturup oturup atlıyorsunuz.
Bayılacağım da boyum kısa ya. Bir yerde bitiyor mu bu yol?
Az kaldı. Çok az kaldı.
Yaparım ya.
İyisiniz değil mi? İnebilirsiniz buradan.
Abi çek beni şöyle.
Alayım.
Gel gel gel.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Geriye alırım ben.
Çektiysen geliyorum.
Direkt gelebileceğim mi? Tamam, ben ineceğim direkt. Ben seni alacağım, tamam mı?
Ay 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 şey dikenli gülüm.
Aman aman.
Ya sırtıma bir korku.
Evet, kara göründü, haydi bakalım.
Gerçekten mi? İnanayım mı?
İnan inan gerçekten.
Olarak çok inandırıcı gelmiyor da.
Yok gerçekten zaten bak.
Platik değil mi bunlar hep?
Yok yok.
Tamam.
Evet. Şikayetleri buraya söyleyebilirsiniz. Bak tam bir doğa yürüyüşü. Orası da orada diken var. Hiç dokunmadan.
Hiç tutunma. Ben eğileyim. Eğildikten
Yorum alalım.
İlk defa katılmama rağmen çok farklıydı.
Süperim. Süperim de. <laughs>
Ah, dere geldi.
Medeniyete çıktık.
Bundan daha iyi olamazdı.
<laughs> Aça aça yara yara geldik de. <laughs> Evet yorum.
On numara beş yıldız.
Süpersin.
Harika bir parkur. Son yılların <laughs> en güzel parkuru.
Yaşamak lazım.
Aça aça, yara yara.
<laughs> Aça aça yara yara. Evet Esra'cığım.
Seri olalım biraz daha.
Biraz daha seri, tamam.
Yıldızlı peki.
Yıldızlı. Tek yıldız mı?
Zorlu bir parkuru.
Yıldızlı peki canım. Peki yine yıldızı var.
Zorlu bir parkuru güzel bir şekilde tamamladığımız için çok mutluyuz.
Daha tamamlamadık, yeni başladık.
Daha yeni başladık.
Isınma turuydu.
Olsun. Bu da güzeldi.
Evet.
Bu ısınma turuydu.
Şu an kaçıncı kilometremizdeyiz on?
Bayağı dike indik ya.
Bakıyorum hemen. Abi bu arada Adnan abi kulağını çok çınlatıyor yol boyunca.
Arkadan geliyor zaten kulak çınlaması, evet.
Heh. Müthiş müthiş. Acayip kulağını çınlatıyor. Şu anda iki buçuk kilometredeyiz abi.
<laughs> Ama zorlaştıralım, uzatalım demiştik değil mi?
Evet, arkadaşlar sabahtan beri bayağı yürüdünüz, iki buçuk kilometre.
<laughs> Evet, yorum alıyoruz. Ne durumdayız?
İyiyiz abi.
Gayet iyiyiz de. <laughs> Aman dikkat.
Hali perişan.
Olacak.
Olacak değil mi? Isınma turunu başardık. Efendim? Artık gidecek yer yok zaten, bekliyoruz.
İşte Akhisar'dan geldi arkadaşım. Dostum ormanı yara yara. <laughs> Yorum al.
Meskenimiz dağlar. Meskenimiz dağlar.
<laughs> Hani arka taraf? Mesut'u bu kadar özleyeceğini düşünemezdim.
Kulaklarım çınlasın, sattı bizi bak.
Benim kulaklarım çınlıyordu. Arka taraftan arka taraftan dediler. Yorum alacağım şimdi.
Yakaladı galiba ama
Yorumları alalım.
Yorumlar <laughs> çok zor.
Bir ara gizli söylerim sana da. <laughs> Evet başkanım.
E, düz yolu herkes yürür. Mühim olan çalıyla dalaşmaktı. Biz de dalaştık.
Bravo, tebrikler.
<laughs> Teşekkürler Onur.
Yürüyüş yaptık. Yaklaşık iki buçuk kilometre dere kenarına indik. Şimdi burada çay molası veriyoruz. Bakın herkes burada. Evet. Nasıl geçti iki buçuk kilometrelik yürüyüşümüz?
Zorlu geçti.
He?
Zorlu Başardığımız için memnunuz ama.
Bayağı bir zorluydu.
Biz tebrik ediyoruz sizi. Yavaş yavaş artık e, sınıf atlıyorsunuz bu üçüncü yürüyüşte.
Bayağı bir Onur.
He?
Bayağı bir. Buyurun çay vereyim size.
Ben yok şimdi almayacağım, siz alın. Ben şöyle bir bakayım millete bir.
Düz yolda herkes yürüyor. Mesele diyor burada yürüyor.
Evet. Nasıl geçti yürüyüşünüz?
Çok güzeldi.
İlk iki buçuk kilometre.
Süperdi. Süper.
Tamam, o yani ayıp olmasın diye söylüyorum. <laughs> Biz buraya geçelim. Evet Ayşen abla.
Ramazan'a sormak lazım.
Ha? Soracağım. Herkese soracağım. Ayşen abla ilk defa geldim buraya.
İlk defa görüyorum. Mücadele ettim, mücadele ettim, mücadele ettim.
Mü- Mücadele ettin ve kazandın.
Aynen.
Kazandın. Yani o senin boyu boyundaki Aynen.
İndim de- indim dereye taş bulamadım.
Senin o boyundaki yarı geçtin ya sen. Bitti olay. Bitti yani.
Büyük işlere kalkışıyorum.
Evet başkanım. Şöyle dur. Heh.
Onur Başkanım buyurun.
Nasıl geçiyor yürüyüş? İki buçuk kilometre bitti.
Evet.
Sen ilk defa geldin bu tarafa.
Evet, bu tarafa ilk defa geldim. Biraz sıkıntılıydı çalılar. Zorlanan arkadaşlar oldu. İşte arkadan onları toparladık, yardım ettik. Ama yani düz patikada yürümenin bir anlamı yok. Macera bu, eğlence bu, hareket bu.
Aynen.
Çok da güzel oldu yani.
Sen artçıydın bu yürüyüşte.
Yani Artık görev görevdir.
Ekibi topladın. Sağ olasın.
Sıkıntı yok. Arkayı toparladık. İyi de oldu yani.
E, yeni gelen arkadaşlarımızdan bir tane yürüyüşe.
Evet abi.
Ramazan
Evet.
Bizim için güzeldi. İnşallah umudumuz bir dahakilerin daha güzel olması, daha iyi geçmesi.
He? İnşallah.
Evet, temennimiz o yönde abicim.
İnşallah.
Haydi bakalım, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Bakalım şöyle. Evet Yeliz. Efendim Yeliz'ciğim.
Şunu küçültür müsün diyecektim.
Tamam şimdi hallediyorum. Söylemek istediğim bir şey var mı canım? Senin ikinci yürüyüşümüz.
Çok güzeldi, ben Sevdim sevdim.
Sevdin parkuru. Tamam.
Şunu
Dur bir dakika bakalım. Şöyle gidiyoruz. Daha evet, burada gene yürüyüşümüze ilk defa mı geldiniz siz de?
Evet.
Nasıl geçti?
Çok güzeldi.
Şu an dere kenarında çay mı içiyoruz? Mola.
Benim dört beş, beşinci gelişim benim.
Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Her şey çok güzel.
Peki tamam.
Sadece bit, bitki örtüsü biraz zorluydu. Bugüne kadar gittiklerimizin içinde en zorlu bitki örtüsü burasıydı aşağı.
Evet. Evet.
Değil mi?
Doğru, biraz sıkıntılı bir yoldu. Bakıyoruz. Sefa'dan.
Daha öncekilerde de vardı, bu kadar böyle değildi.
Teşekkür ederiz. Merhabalar.
Merhaba.
Çok güzel bir parkurdu. <laughs> Zor bir şekilde bitirdik yani.
Tebrik ediyoruz. Zeynel abi yemek yiyor.
Herkese bekliyoruz.
Son yılların en güzel parkuruydu. Seçiminizden dolayı size çok teşekkür ederiz.
Ya bana gaz mı bunlar, ben anlamadım.
Her defasında bundan da <laughs> bunun gibi parkur istiyoruz.
Bir yerde daha böyle bir iniş vardı Ayşen. Neresiydi o?
Bak bak bak.
Bir yerde bitki örtüsü iniş vardı.
Biraz sitem var sanki.
Hatta o zaman.
Yok öyle güzel güzel.
Ben de sevdim bu yürüyüş yolunu. Güzel.
İki yıl öncesinin falan
Ha, maceracı, güzeldi.
Maceralı.
kaybetmiştik.
Şurada yeni arkadaşlarımız var.
Sevdik bu yolu.
Akhisar'dan geldiler galiba.
Öyle bir zorlu bir iniş bir yerde değil.
Yama aşağı inmiştik hatta.
Evet, dinlenenler var.
Aynen öyle.
Bakın dere kenarı, manzara güzel. Bu ekip manzarayı güzel bulmuş valla.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Değerlendiriyoruz.
Nasıl gidiyor?
Harika.
Harika.
Beslenme saati.
Enerji saati.
Keyfiniz yerinde.
Mükemmel.
Şu anda yirmi dokuz Ekim haftası yürüyüşümüz bu. Bir saygı duruşu ve İstiklal Marşı okuyacağız. Dere kenarından, Gören Deresi kenarından yürüyüşümüze böyle güzel bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi bir süre yaklaşık iki üç kilometre bu şekilde yürüyeceğiz.
Geçmesi ama biz inatla geçiyoruz.
İyi, iyi, iyi.
Gel gel. Orası da kapalı. Fark etmez ya.
Şu anda yürüyüşümüzün dördüncü kilometresindeyiz. Bir mola verdik gene. Poz, bayrak açtık. Burada dere kenarında çok güzel bir manzara vardı. Kayanın üstünde ekip olarak bakın. Buradan deremizden, kenarından yürüyüşümüz bu şekilde vadinin içinden devam ediyor. Ha? Bir Val hangi kaya? O o geride gal- galiba ya. Ha.
Yavaş. O da, dal var, dikkat edin. Bak,
Şu anda Yaylacık mağarasına geldik. Yemek molası veriyoruz. Bakın arkamızda. Birazdan şu yan tarafta ufak bir giriş var mağaraya. Oradan gireceğiz.
Verebilir misiniz misafirlerime? Sefa.
Bakın mağaranın girişinden manzara. Bu şekilde. Burada millet mağaranın girişine sığıştı.
Bana sıcak koyabilir misin Sefade?
Evet.
Yok bende var ya valla. Hiç canım bir şey istemiyor şimdi.
Hazırlıklar tamam. Kafa lambaları. Ya ben almayı unuttum kafa lambasını ya.
Adaş senin için bunu bile şarj ettim bak.
Neyi?
Bak gel bak.
Yak yak abi. Burası bir giriş. Bakacağız bakalım şimdi. İyi, bu süpermiş ya. Keşke fener getirseydim.
Adaş ne ikram ediyorsun?
Kek kek.
Kim yaptı bunları?
Yeliz. Evet. Hadi afiyet olsun.
Vay. Adaşım sağ olasın.
Sen ye, sana lazım şu an. Sen mağaraya indireceksin ekibi.
Ben indirmeyeceğim. Herkes kendi inecek.
Tamam da koca bidonla geldiler diye sen de mi heveslendin? Bak
Mağaraya girmeden önce herkes tıkınma peşinde.
Onurcuğum ilk sen giriyorsun. Bak içeride sana sana, sana bir şey olmazsa biz gireriz.
Açılışı, açılışı yapıyorum adaş. Açılışı yapıyorum, dur bakalım. Ay.
Ben de çekeyim sizi. Ben de çekeyim.
Ver yenilenmesini bana.
Sıra sende abi.
Bekle.
Bir dakikadır, son gitmeden bir el salla.
Sen bir aşağıda yarasaları falan bir kovala.
Bir el sallayın oradan.
Aşağı değil, ben basamağı bulayım, ondan sonra çağıracağım sizi. Bak sırt üstü dön, bana doğru gelin yavaş yavaş. Aşağısı temiz.
Evet şu anda ma, ma zaten
Yarasa yok, herhangi bir hayvan yok arkadaşlar.
Mağaranın girişini yapıyoruz.
e, aynen şu an
Bak adımlayarak gel yavaş yavaş, sürünerek. Karın kayadan ayrılmasın.
Ayşe Ayşe.
Ben buradan basamaktan tutacağım sizi.
Bak bak atıyorum şunu, tut çantamın üstüne bırak.
Gönder ayağını, gönder ayağını. Sal sal sal, sal bana güven, bana güven. Diz yap.
evet tamam mıdır? Aydınlatın aşağıyı, ışıklandırma yapın, öyle gelelim biz.
Aşağısı ışıklandırıldı.
Tamam. Geliyorum. Ben gidiyorum.
Hadi git bakalım.
Kimin gel, kimin gel.
Güle güle git.
Sürünüyorum.
Dikkat edin.
Gel.
Nerede basamak?
Burada burada burada. Tamam. Sal ayağını, sal ayağını, sağ ayağını. Sal. Tamam burada. Burada güzel. Evet. Sol ayağını sola doğru. En sola doğru kaydır. En sola.
Sağlam değil mi bu?
Sağlam. Sağlam. Karnını koy. Karnını koy, sal ayakları. Sal gelsin. Sal gelsin. Sürün gel, sürün gel.
Evet arkadaşlar, şu anda mağaranın girişini yapmış bulunmaktayız.
Gel.
Nerede basamak?
Burada, burada, burada. Tamam.
Bu mağaraya giriş var.
Sal ayağını, sal ayağını, sağ ayağını. Sal. Tamam burada. Burada güzel.
Bir de çıkış var.
Evet. Sol ayağını sola doğru. En sola doğru kaydır. En sola.
Sağlam değil mi bu?
Sağlam sağlam. Benim basamak hatırlamıyor musun? <laughs> Sal sola.
Ne yapıyorsun şimdi?
Sal aşağı ayağının birini. Sal birini. Biri kalsın, birini sal. Evet. Tamam güzel. Süper. İşte budur. Yavaş.
Ama ıslak burası.
Gel gel.
Kurulayalım senin için canım.
Ben nasıl ineceğim oradan aşağıya?
Arka arka.
Sırt üstü de. Yani yüzü koyun şöyle benim durduğum gibi. Arkaya doğru sürünerek.
Böyle.
Öyle değil.
Arkanı tamam işte yani ha.
Arkanı dön. Öyle
Arkanı dön.
Arkanı tamam işte yani ha.
Başını bana dön. Dön bu tarafa.
Yüzüstü yatarak gel.
Oraya girip de resim de çekilemeyiz zaten.
Ay yok ben vazgeçtim.
Gel gel gel.
Gel gel Ayşen abla gel ya. Ya gelsene lütfen ya. Ya gel buraya gel.
Gel buraya gel tutacağım.
Bana, bana güzel bir şey bulun ya.
Bak çok güzel bu gel.
Gel gel gel.
Öyle öyle tamam gir.
Ya gelmeyeceğim ya.
Gelsene lütfen ya.
Ben aklımı peynir ekmekle yemedim ya.
Gel buraya.
Bana, bana, bana güzel bir şey bulun ya.
Kayıtlara geçti.
Ayşen abla. Tutacağım ben seni gel.
Ya gelsene buraya sen ya. Ya gel güven.
İstersen kapıyı
Islak değil, ıslak değil gel.
Gel güven ya. Allah Allah.
Arkadaş ya ıslak her yer ya. Kayarım vallahi.
Gel.
Gel güven ya.
Gel bana. Getir ayağını.
Dur. Hayır çekme.
Tamam çekmiyorum gel sen. Bana güven sen gel devam et. Devam et.
Ayşen giderken kameraya da bak ya.
Tüm alkışlar Ayşen ablaya.
Evet bravo.
Bak şimdi.
Bütün bayanların temsilcisi Ayşen Hanım süpersin.
Allah'ım ya Rabbicim.
Elimi tut.
Gel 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 korkma gel. Gel. Ay, gel bitti bitti.
Hayır ya.
Bitti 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 gel. Tamam bitti işte.
Bas.
Bitti.
Basamak o.
Gel.
Bak şimdi sola doğru kaydır kendini böyle. Toparla sola doğru ayağını kaydır böyle. Evet. Kaydır sola. Kaydır. Tutuyorum ben seni.
Eski dağcılardan kim kaldı be?
Kaydır. Devam et.
Hadi geçmiş olsun.
Bak şimdi.
Ee?
Bir ayağının birini sal aşağı doğru. Tutun kayayı. Sal birini ayağını. Ver birini. O tarafa değil, içe doğru değil. Dışa. Evet. Sal devam et. Sal sal sal. Bir şey yok. Devam et.
Bas tamam.
Az kaldı, az kaldı, az biraz, biraz daha.
Devam Kayaya çok yaslanma. Hayır hayır öyle değil.
Şundan tut, ağaçtan tut, buradan tut.
Bunu da ver. Bunu da ver.
Ters basıyorsun Ayşen abla. Heh. Tamam hadi geçmiş olsun. <laughs> Evet Ayşen abla ne düşünüyorsun?
Amanın.
Ayşen abla çabuk.
Tebrikler Ayşen abla.
Çabuk duygularını söyle. Çabuk duygularını söyle.
Oh.
Heh, ışını da yaktın.
Heyecanlı.
Ben bir şey söylerdim de video çekiyorsun.
Harikasın Ayşen abla, işte bu ya.
Te- tebrikler Ayşen abla.
Al, al feneri de, al feneri de. Hadi devam yola, devam. Kazım abi siz devam edin. Gidebildiğiniz kadar gidin. Tabii oradan bir süre bir, bir kısa yer var.
Görmediğinizden korkuyorum. Devam et.
Bir dakika dur.
Diğer ayak da gelsin. Göbeği yere yatır. Göbeği yere yatır. Bekle bir dakika. Bekle böyle bekle. Ayağı kaydırma bekle. Bir saniye. Bir dakika.
Ne yaptın? Çıktın mı Ayşen abla?
Evet, ver sağ ayağı bana.
Çıktım.
Salona çıktın mı?
Getir. Şu direği basabilirsin. Sola doğru kaydır kendini. Sola doğru in aşağı. Evet. Devam et. Şurada kayadan
Nedir durumunuz? <laughs> Evet, biraz çamurdur. Çıktın, çıktınız mı salona? Ya bekleyin biraz ya, ilerleyin istiyorsanız. Bakın işte. Gezin oralarda.
Hadi gidiyoruz ileri.
Buyurun. Buyurun.
Yürü devam et.
E ışık tutsanız da Kazım abi. Sürünüyoruz orada, alçak sürünme.
Açık mı adaş?
Açık açık. Girdi, gitti zaten.
Sürünme mi?
Bildiğiniz sürünüyorsunuz.
Geçemiyorlarsa geçeyim.
Yok geçtiler geç. Geç sen. Başka gelen yok mu?
Bu kadar diyorlar.
Abi gelmiyorlar.
Ama aydınlık yapacağız. Ver el lambasını bana. El lambası gitti mi?
E, önde Ayşen abla da.
Ayşen abla ışık tut.
E gelen yok mu?
Ya gelsem mi acaba?
Valla is- geleceksen gel.
Yani geri çıkabilir miyim?
E, çıkarsın, çıkış, çıkış kolay.
Sığar mıyım ben orada?
Ya sığarsın, niye sığmayacaksın?
Ya.
Kim geliyor? Getir ayağı bana.
Evet tamam.
Diğer ayağı da atman lazım. İkisini de ikisini de geçir. Ayak bende. Basabilirsin. Yavaş. Yavaş. Getir getir getir. Getir. Tamam. Ver sağ ayağını.
Ayşen abla. Nasıl orası?
Çok çamur ya.
Ben gelmiyorum, geri <laughs> çıkıyorum. Ya ben daha önce geldim oraya. Sürünemeyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar buradan gittiler.
Sola doğru kaydır. Sola doğru kaydır.
Yaklaşık bir yirmi metre sürünerek alçak sürünme.
Dış ayağı. Hayır. İçeri değil. Ayağı dışa getireceğiz. Dışa doğru evet.
Şöyle şimdi hiçbir yere tutamadım onu.
Sal kendini aşağı doğru. Sal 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 sal. Gelsin gelsin gelsin. Gelsin.
Dur şuradan şey yapayım.
Yok ben girmeyeceğim çünkü benim kolum Ben gelmiyorum.
Evet. Şöyle. Sal kendini. Tamam güzel.
Tamam hadi geçmiş olsun. Onur ben geçmeyeceğim oradan.
Giremem çünkü benim
Kayalar sağlam değil, dikkat et onlara.
Onurcuğum ben geçmeyeceğim ileri. Siz geçin. Ben çıkıyorum. Bence var ya çok şey kaçırıyorsunuz inmeyenler.
Bir dahakine giren mi varsın? Dur orada.
Evet hemen duygularını alıyoruz.
Harika bir duygu arkadaşlar. Bundan sonra hep mağaralara gireceğim dermişim.
Ay çok iyi ya.
Ama üstümüz başımız bir şey keşfetmek muhteşem bir duygu arkadaşlar.
Kanser içinde kaldı kadın.
Onlar
Vallahi gerçekten.
Kazım abi var. Ha. Hoş geldin Esra.
Örümcek. Selam.
Çok iyi.
Nasıl?
Çok değişik atraksiyonlar yaşadık içeride.
Bir atraksiyon istiyordun bu yürüyüşte.
Aynen.
Sen
Aynen ama biraz fazla gibi sanki ya.
nasıl fazla gibi ya? Senin de ayarı dedim, bu ne basit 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 dedin.
İçerideki atmosfer çok korkunç, ürkütücü.
Evet Onurcuğum.
Kilo almışık.
Anam.
Vallahi kilo almışık.
Daha aşağıda kaç kişi var?
İki kişi.
Maşallah Kazım abi köstebek gibi sonuna kadar gitti galiba.
Ha, gittiler ya. Bana mı diyorsun?
Evet, bayağı girdin sen, gittin ha.
Biz sonuna kadar gittim.
Bu- buldun mu sonunu?
Buldum.
E maşallah vallahi sana.
Sonu var mı?
Bir sonu var yani.
Bak. Bir dahakine geleceğim.
He.
Define kazmaya.
He?
Define
Kazmıyor ama millet kazan kazmıştır onu be.
İçeride kürek var,
Kazan kazmıştır işte, çok aramışlardır.
keser var, mum var, eldiven var.
Ay şimdi etkilendiğiniz bir şey mi var? Ben
Evet. Abi bakayım şöyle üstüne bir. Heh. Şöyle maşallah.
Ne ararsan var. Bayağı da çamur var herhalde içeride.
Bir ben yokum.
İçerisi. Mumlar
Evet, son mağaracımız da geliyor. O da zaten çamur içinde.
Ya çalışmış onlar orada ya.
Evet. Nasıl bir deneyimdi?
Mağara işi bizim işimiz.
Ha, iyi miydi?
İyiydi abi.
Onlar
Keyifliydi diyorsun.
Keyifliydi abi. İçerisi soğuk, çok soğuk.
Hadi geçmiş olsun.
Eyvallah abi.
Rahatsız etmesin diye alıyorlar.
Evet, mağaracılar. Ne hissediyorsunuz? Ne vardı içeride?
Hiçbir şey yoktu.
<laughs> Hale bakın. Gördüğünüz üzere sürüne sürüne köstebek gibi.
Ama kirlenmek Evet, çok güzel kirlendik.
Evet.
Güzel bir deneyimdi ya.
Evet.
Güzeldi, güzeldi.
Evet, te- alçak-
Alçak sürünme yaptık. Askere gitmedik ama askere gitmiş kadar olduk.
Gitmiş kadar oldunuz. Bakın gördüğünüz üzere.
Evet, bak böyle.
Gayet güzel. Süper.
Bravo. Az kaldı bana kavuşmana Onur.
Yok öyle iner. Rahat iniliyor öyle.
He?
O var ya.
Kimde?
Arkadaşlar.
Hadi koşarak gel bana. Onurcuğum, nasıldı inişin?
İniş çok zor ya.
Düşerseniz çok gülerim bak ona göre. Düşene gülmek serbest değil mi? <laughs> Pusuya yattım, bekliyorum şimdi patlatacağım birazdan.
Yorulmayız demiştik ama yorulduk sanki.
Evet, dokuz kilometreye geliyoruz. Güzel bir dere yürüyüşü.
Köpek olabilir.
Ardından, Evet var. Ardından Eh, güzel bir mağara.
Manzara çok güzel.
Manzara çok güzel, aynen. Her yerde böyle vadiler falan var. Yani bu parkur zaten manzarası bol. Fotoğraf çekebileceğiniz hem yüksekten manzara görebiliyorsunuz hem dere kenarında çok güzel manzaralar var. Şimdi artık bir buçuk kilometre falan kaldı. Totalde on bir kilometre falan yürüyeceğiz. Güzel bir etkinlik oldu gene. Sen mağaraya girmedin ama. Yaylacık köyüne geldik. Yaklaşık on bir kilometrelik parkurumuzu bitirdik. Şimdi çay içiyoruz. Bakalım ee, yürüyüş nasıl geçmiş bir soralım katılanlara. Çay içiyor millet. Hemen bir soruyoruz bakalım yürüyüş nasıl geçti? Şuradan başlıyoruz. Evet Adaş, yürüyüş bitti, nasıl geçti?
Çok şükür keyifli.
He? Sen gene başrol oynadın yani.
Estağfurullah. Başrol sensin.
Yok abi, sen olmasan biz mağaraya inemeyiz.
Başrol İda.
Aynen.
Gayet güzel, huzura erdik. Çayımızı içiyoruz.
Afiyet olsun. Tatmin oldun yani.
Teşekkür ederiz.
Baştan çünkü böyle basit falan diyordun, bilmiyorum.
İyi geldi enerjisi.
Bekliyoruz hep. Efendim.
Teşekkür ederim.
Güzel bir enerjiyle parkurumuzu tamamladık. Şu anda çayımızı yudumluyoruz.
Afiyet olsun.
Devamını bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet, şuraya sonra geleceğiz. Evet. Savcı abi, parkuru bitirdik abi bu sefer de.
Evet, güzel oldu, değişik oldu. Ee, ilginç şeyler gördük. Çalıları dolaştık, mağaralara girdik. <laughs> Derelerde yürüdük.
Derelerde yürüdük.
Güzeldi onlar.
Manzaralara baktık, tepelere çıktık.
Evet, çok şey güzel, değişikti. Değişik bir yürüyüştü, güzeldi. Emeği geçenlere teşekkürler.
Evet Sefa Hanım.
Çok memnun kaldık.
Yürüyüşümüzü bitirdik.
Ama Doğa harikaydı.
ne diyorsun?
Herkese tavsiye ediyoruz. Renkler yani hiçbir ressam yapamaz.
Oo.
Ancak yaşanır, görmeniz gerekir.
Güzel bir yürüyüştü, güzel bir parkurdu. Çok memnun kaldık. Yani pazar pazar günümüzü çok iyi değerlendirdik.
Hava da güzeldi.
Hava da güzeldi. Yani yürüyüşe müsaitti. Çok ne çok sıcak ne çok soğuk. Bundan iyisi can sağlığı.
Aynen.
Tertip edenlere teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi. Beraber yapıyoruz.
Güzel bir gündü. Güzel bir sonbaharı yaşadık. Yani yaşamak lazım.
Aynen. Bitiyor artık. Doğa yok oluyor yavaş yavaş.
Evet, Evet, görmek lazım.
Doğayı yok ediyorlar. Evet, şuraya geliyoruz.
Merhaba. Yani ilk katılmama rağmen güzeldi. Değişik şeyler, nasıl anlatsam, böyle değişik şeyler yaşadık. Farklı bir doğa ortamına girdik.
Yok, yok, yok yürüyüşte.
Yani ne bileyim. Çok sıkı yerlerden geçtik. Çok rahat yerlerden geçtik.
Evet.
Benim için iyi bir deney oldu.
Peki. Evet Adnan abi, üçüncü kez geliyorsun. Artık alıştın.
Alıştık. Güzel bir şey. İlk Ya başlarda yine biraz zor geldi ama sonuna böyle varınca hani bir rahatlık oluyor.
Bu sefer pek yormadı seni.
Güzel. E, keyifli. Keyifli de.
Yaralandık mı ya?
Biraz öyle oldu galiba abi.
Ne oldu, hayırdır?
Ee, taş çöktü abi.
Oo. Evet, yürüyüşte yaralanan bir yürüyüş.
Heyecanlı oldu ama Biraz yorucu.
Nasıldı? Sen zorlandın bayağı.
Biraz. Biraz.
İlk miydi?
İlk abi.
E, hadi geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Evet canım. Videoyu seninle bitirelim, sizlerle bitirelim.
Valla biz sabahtan beri biriktirdiğimiz anıları izledik biraz önce.
Evet.
Çok ne güzel yürümüşüz, eğlenmişiz.
Çok eğlenmişiz, evet, çok güzel. Özellikle çalılıklar yani.
Ha, şuraya Ayşen ablayı da alayım şuraya. Videoyu siz bitirin. Evet. Üç tane bayan. Değerlendirmenizi yapın, ondan sonra videoyu el sallayarak bitirin artık.
Diyor ki unuttuk bile o meşakkatli yolu diyor.
Heh.
Evet, bugün hiç yorulmadık bile.
bile yani.
Yorulmadık.
Gerçekten siz alıştınız zaten. Üç oldu artık. Yavaş yavaş zirveye alışıyorsunuz siz.
Yani kesinlikle bak Esra bundan sonraki zirve olur artık.
Aynen. Aa evet. Evet burada burada bakın. Yani görün bu şunlar emek. Bakın. Bakın mağaraya girilmiş emek bunlar. Evet, teşekkür ediyoruz o zaman. Hadi arkadaşlar, bir dahaki yürüyüşte görüşmek üzere.
Bir dahaki.